Bir amca tanıdım seksen yaşında. Dört tane oğlum var, üç kızım dedi. Çocuğun yedisi de yurt dışında. Yengen de öleli, yalnızım dedi. Dediler ki geleni gideni yoktu. Beş gün aç gezse iki gün toktu. Çocukların dedim, boynunu büktü. Bu sene ağrıyor. Bu sene ağrıyor şu dizim dedi. İsyan yoktu elin günün içinde. Kalbi kırık ama yenin içinde. Nem kokan dört duvar evin içinde. Çok şükür dünyada yok gözüm dedi. Madem çocukların sana gelmiyor, dedim para mara da mı salmıyor? Dedi ki paraya lüzum olmuyor. Hazır iki metre bak bezim dedi. Çocuklar bu evi git sat demişler. Bir huzur evine git yat demişler. Orası buradan rahat demişler. Aslı var mı dedim. Yok kuzum dedi. Ne sorduysak amca vermedi açık. Çocuklara tek laf etmedi küçük. Herkesin bir derdi vardır az buçuk. Allah inancımız tam bizim dedi. Allah inancımız tam bizim dedi.